Evladım namazını kılıyor musun? Kılmıyorum hocam. E yavrucağızım, namazı kılmayan kişinin nasibi tıkanık olur, yolu kapalı olur, köprüsü yıkık olur, vicdanı simsiyah olur, beyin perdeleri küf tutar, ruhu ölür, Allah rabıtaları kopar, Peygamber Efendimiz'den de uzaklaşır, benlik ve insanlığından da çok şey zarar eder ve kaybeder. Evvela namazına başlayacaksın, şakır şakır abdestini alacaksın, sonra saherlerde kalkıp ellerini arşın sahibine böyle, Resulullah bazı mühim zamanlarda Mesabi hadisi koltuk altları görünecek kadar kaldırırlardı diyor. Elini kolunu kaldıracaksın. Ya Rabbi benim nasibimi aç Allah'ım, bana lütfet, zorumu kolaylaştır diyeceksin. Cenab-ı Hakk'ın imdadı göz açıp yumuncaya kadar yetişecek inşallah. Teala. Muhterem Müslümanlar, onun için yavrularınıza Peygamber Efendimiz buyuruyorlar: Muru evladekum ve hum ebnâ'u seb'a sinin vadribuhum aleyha ve hum ebnâ'u aşra sinin ve ferriku beynehum fil mazaci. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, yedi yaşında yavrularınıza namazı emretmeye başlayın buyuruyorlar. Konyalılar, duyuyor musunuz? Yani ilk okula giderken yavrucağız namaz kılmaya alışacak. Babasıyla beraber erkek evlat camiye gidecek, kız evlat başını örtecek, uzun eteklik giyecek, ayağına çorap giyecek. Ondan sonra böyle mis gibi başörtüsüyle annesinin yanında yatıp kalkacak. Evvela böyle. Fatiha'yı öğreteceksin, İhlas-ı İnna A'tayna'yı öğreteceksin, namazı kılmanın usulünü öğreteceksin. Öyle yatıp kalkacak. Sonra bir sene sonra, altı ay sonra güzel güzel kendisi kılmaya başlayacak. Artık vakitlerin rekatlarını kendisi öğrenmiş olacak. Hadi oğlum namazını kıl, hadi kızım namazını kıl dedin mi ertesi sene hemen gidiyorum kılıyorum diyecek. Abdestini kendi alıp öğle namazını gayet güzel kendisi rahatlıkla kılacak. on yaşına girdi mi ezanımız okundu. on yaşına girdi mi Peygamber Efendimiz buyuruyor, namazlarını kılmazlarsa kulaklarınızı kulaklarını çekiniz, boyun köklerine de şöyle biraz dokununuz buyuruyorlar Allah'ın Resulü. Ya Haydar da öyle. Kılmazsa tokat var. Evet, muhterem müminler, evet, on yaşına vardı mı? Kızlar on iki yaşında, kızlar on iki yaşında, erkek çocukları on beş yaşında baliğ ve baliga olacakları için farz olma günü geliyor. Peygamber Efendimiz boyunlarına dokunun, kulaklarını çekin, namazlarını kıldırın ve kızla erkeğin artık yataklarını, odalarını ayırın.
Neye mi? Yavaş yavaş fitne kalplerine girmeye başlayabilir. Yaş ilerliyor çünkü. Ve ferriku beynehum fil melaci. Ya yataklarını ayrı ayrı yerlere serin, fitne, Allah korusun kötülük eve sokulabilir diyor. <laughs> Şimdi evet, ezanımız okunduğu için fazla uzatmayayım. Cemaatimi fazla geciktirmeye de hakkım yok, öyle biliyorum. Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz'i mübarek mihrabında, dizi üzerinde, önünde Cibril'le beraber bu derste bırakıyorum. Gelecek cuma işe yine Cenab-ı Cebrail'le İslam peygamberinden başlayacağız inşallahü teala. Muhterem müminler, memleketin aziz evlatları, demek ki kelime-i şehadet okuyan her Müslüman ve mümin için namaz farzdır. Farzdan evvel farzdır, farzdan sonra farzdır, farzın içerisinde yine farzdır, dinin direğidir. Kim namazını ikame ederse dinini dikmiş olur, mamur etmiş olur. وَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ هَدَمَتْ din. Kim namazını terk ederse dinini yıkmış olur diyor Resulü Zişan Efendimiz. Cenab-ı Hak neslimizden namaz kılanlar getirsin diye duacıyız.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.